Medikal onkoloji uzmanı Profesör Doktor Bülent Karagöz hocam geliyor. Hoş geldiniz. Şöyle evet. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Gayet iyiyim, çok çok teşekkür ediyorum. Önemli bir aydayız. Ekim ayı meme kanseri farkındalık ayı. Ee, ilk olarak dilerseniz az sonra pembe top, topumuz da gelecek. E, farkındalık yaratmak amacıyla pembe top sahada diyeceğiz. Topumuzu yukarıya fırlatacağız. Ama meme kanseri şu anda ne kadar yaygın ve e, her geçen gün artıp artmadığı ile ilgili ne gibi bilgiler var elimizde, ona bakalım. Buyurun.
Şimdi e, meme kanseri e, yakın zamana kadar dünyada görülen en e, sık görülen kanser akciğer kanseriydi. Ama meme kanseri son yıllarda e, meme, e, akciğer kanserinin önüne geçti. Şu anda en çok e, teşhis koyulan, e, her iki cinsiyeti de hesaba kattığımızda en çok teşhis koyulan kanser meme kanseri.
Hı hı.
E, iki bin yirmi dünya verilerine baktığımız zaman şu anda e, dünyada elli milyonun üzerinde kanser hastası yaşıyor. E, yaklaşık on dokuz milyon insanda bir yıllık kanser teşhisi koyuluyor ve bunların her iki cinsi beraber düşündüğünüz zaman yani on hastada biri meme kanseri.
Peki ne, nedir yani, ne gözlemliyorsunuz? Yani sebebini tabii ki spesifik olarak bilebilmek imkansız ama bu artışın akciğer kanserinin önüne geçmiş olmasını neye bağlıyorsunuz?
Tabii burada şimdi e, daha çok e, tabii ki kadın, kadınlarda yani e, çok e, düşük oranda erkekte görülen bir e, kanser türü meme kanseri.
Ve tabii ki kadınlarda. Kadınlarda.
E, genelde kadınlarda oluyor ve kadınların e, dörtte bir kanseri e, meme kanseri. Şimdi tabii buradaki e, artışın nedeni birçok faktöre bağlı olabilir. Yani e, ama en çok e, tanı koyulmuş e, olmanın nedeni tarama programlarının artması ve e, bazı e, dış e, faktörlerin e, meme kanserine yol açması nedeniyle meme kanseri biraz daha...
Mesela, mesela diyelim o faktörler neler bilelim.
Şimdi e, meme kanserinde aslında neden olarak e, genetik faktörler dışında dış faktörler var. Dış faktörlerin en önemlisi hormona e, duyarlı bir tümör meme kanseri. E, bu nedenle e, östrojenik aktivitenin yüksek olduğu e, zamanlar, e, menopoz,
Mesela menopozun geciktirilmesinde kullanılan hormonal ilaçlar, haplar, kremler vesaireler falan.
tabii tabii yani tabii menopoz sonrası,
Mesela bunların tetiklediğiyle ilgili ne kadar şey var elimizde gerçekten tetiklediğiyle ilgili?
yani e, menopoz sonrası kullanılan e, hormon replasman tedavisinin e, meme kanseri ilişkisi yani e, kanıtlanmış düzeyde. Yani e, yüksek bir kanıt oranında bilimsel çalışmalarda e, gösterilmiş durumda.
E, ve diğer taraftan östrojenik aktivitenin yüksek olduğu e, insanlarda, e, adet döneminin erken yaşta başlı, başlayan e, insanlarda, e, geç menopoza gören insanlarda, hiç doğum yapmamış insanlarda e, biraz daha sık görüyoruz meme kanserini tabii ki. Ama tabii bunun yanında e, birçok faktör e, da var. Mesela obezite yine meme kanserinde en sık e, nedenlerden bir tanesi.
Hmm. Mesela erkeklerde de hem hormonal değişiklikler sırasında da hem de meme dokusunun kilo sebebiyle artmasından dolayı görüldüğünü biliyoruz. Az da olsa, nadir de olsa sebep bu aslında, değil mi?
Olabilir, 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 olabilir. Yani e, obezite erkekteki meme kanseri e, ne de neden olabilir ama daha çok erkek meme kanserinin altta yatan nedeni genetik bir yatkınlık sendromlarından birine e, maruz olmak.
Yatkınlık olabiliyor. Pembe Top Sahada projesinden birazcık bahsedelim. Yıllardır sürdürdüğünüz bu projeden birazcık bahsedelim.
Evet, evet.
Buyurun.
E, bu bir sosyal e, farkındalık projesi aslında. E, aslında. E, hastanemiz ile Anadolu Efes e, Spor Kulübü arasında yapılan dokuz yıldır devam eden bir proje. E, her yıl bir e, ünlü e, e, gönüllü e, destek veriyor buna. E, ve bir ünlü e, Anadolu Efes'in e, bir e, maçında e, pembe topu havaya atarak bir e, hava atışıyla e, bir e, maça başlanıyor ve bu şekilde bir farkındalık e, yaratmış oluyoruz.
Evet. Yaratmış oluyoruz. Önümüzdeki sene içinde ben gönüllü olayım o zaman.
Bekleriz. Çok çok seviniriz.
<laughs> Seve seve tabii ki, seve seve.
Çok çok seviniriz.
Sonrasında da tabii ki bu ayın önemi meme kanserinin erken tanısına dikkat çekmek, tedavilerle alakalı e, konuşmamız için bence önemli bir gün diye yine düşünüyorum. E, kimler risk altında? Genetik faktörler ne kadar önemli? Bunu konuşalım. Yanlış beslenmede hormonal sebeplerin dışında yanlış beslenme ne kadar tetikliyor? Öğrenelim.
Hı hı. Şimdi genetik faktörler önemli. Şimdi bazı e, ailevi kalıtılan e, gen değişiklikleri e, meme kanserinin e, dışında e, birçok kanserle birlikte meme kanserinde oluşumuna yol açabiliyor.
Hı hı.
O e, bireylerde daha fazla meme kanseri görebiliyoruz. Bazı genetik yatkınlık durumları var ki yaşam boyu yüzde kırka varan meme kanser görülme sıklığı ile karşı karşıya kalınabiliyor. E, dolayısıyla bunların bilmek çok önemli. Bunu nasıl bilebiliriz? Bunu ancak e, bir bireyde bir iki tane kanser birlikte gördüğümüz zaman veya birinci derece akrabalarda e, kanserleri e, sık gördüğümüz aileler olduğunu e, gördüğümüz zaman, o zaman bu bir genetik sendromlardan bir tanesine, bu mutasyonlardan bir tanesine bağlı olabileceğini düşünüp e, onun testini yapmamız gerekir.
Hı hı.
E, tabii bu genetik sendromlar için yanında dediğiniz gibi e, çevresel faktörler önemli. Östrojenik aktiviteyi biraz önce bahsetmiştik, hormon replasman tedavisini.
Evet.
İnsülin direnci ve obezite iki önemli faktörlerden bir tanesi. E, Bir de radyasyona maruz kalma da tabii e, şeylerden biri. Özellikle tedavi tedavi amaçlı yapılan e, meme dokusunu etkileyen e, radyo, radyoterapi alan e, bireylerde meme kanseri biraz daha sık görülüyor.
Tetikleyicilerden biri görülüyor. Meme kanserinin belirtileri, biraz bahsedelim.
Hı hı. Şimdi e, meme kanseri tabii en sık meme kanserinin belirtisi ele gelen bir kitle olması.
Neler?
Yani meme kanserinde e, bir e, kitle gelişimi dışında e, meme başından anormal bir akıntı olması, memede şekil değişikliği olması, meme cildinin renginin değişmesi, meme başında çekinti, içeri doğru e, e, çökme görüntüsü olması e, bizi dikkat çekmeli ve mutlaka bir meme ile ilgili bir e, hekim tarafından görülmeye itmeli.
Hı hı. Hı hı. Bir anormallik. Hı hı. Koltuk altı da dahil mi buraya?
E tabii.
Memeye doğru giden yolda.
E tabii şöyle. E, şimdi
Çünkü hep muayeneyi de biz o şekilde yaparız ya, koltuk altından itibaren tararız kendimiz.
doğru. Doğru. Çünkü meme, meme dokusunun lenf drenajı, ilk lenf drenajı, e, en sık olan lenf drenajı koltuk altı lenf bezlerindedir. O nedenle e, biz hastalarımıza kendi kendini yoklamasını, kontrol etmesini önerirken meme dokusu dışında e, koltuk altında da bir eline gelen bir şişlik olacak mı, bir değişiklik olacak mı diye kontrol etmesini öneririz.
Hı hı.
E, mutlaka onun da bakılması gerektiğini e, ifade ederiz.
Her ele gelen kitle e, kanser midir?
Ha, tabii ki değil. Tabii ki değil. E, Birçok e, iyi huylu e, tümörel e, hastalıklar, meme hastalıkları, iyi huylu meme hastalıkları e, olmaktadır. Ama e, mutlaka e, buradaki tabii memede bir kitle tespit edildikten sonra muayene bulguları ve daha sonra yapılacak radyolojik incelemeler, ultrason gibi, mamografi gibi ve gerek görülürse biyopsi ile tanıya doğru gidilmesi gerekir.
Hı, mesela kanserli olan kitle ağrı yapar. Eğer ağrıyorsa mutlaka kanserlidir o kitle diyebiliyor muyuz dokunduğumuzda, elimize geldiğinde veya?
Yani mutlaka ağrı olmak zorunda değil.
Değil, ağrısız da olabilir.
Ağrı olmadan kanser olabileceği gibi ağrı olan bir lezyon, lezyon e, kanser dışında başka hastalıklara da e, kaynaklanmış olabilir.
Hmm. Bir de onların hareketli olanı var, hareketsiz olanı var vesaire. Bunlar hep mamografinin ve tabii ki mamografi eşittir, ya daha doğrusu artı ultrason, değil mi? Sadece ultrason yeterli olmuyor diyebiliyoruz. Mamografinin biraz öneminden bahsedelim teşhiste.
E şimdi tabii e, mamografi ile ultrasonun e, birbirine e, tamamlayıcı e, etkileri var.
Evet.
Farklı e, şekillerde özellikleri ortaya çıkarmaları söz konusu.
Hı hı.
E, Mesela erken yaşlarda yoğun meme dokusu olan e, bireylerde mamografi çok başarılı olarak e, kullanamıyoruz. O nedenle ultrason biraz daha ön plana geçebiliyor genç yaşlarda.
Hı hı.
E, ancak e, kırk yaş sonrası e, şeylerde mamografi e, ile meme dokusundaki o görüntüleri e, tespit edebiliyoruz.
O zaman da ultrason mu yeterli olmuyor kırk yaşından sonra? Kendim için de soruyorum. Ben her ikisini de yaptırıyorum bu arada.
İkisinin aslında ikisi iki, tanı, tanısal e, tanısallığı artırabilmek için ikisini birden yaptırmak daha avantajlı gibi görünüyor.
Ben ikisini de yaptırıyorum. Evet. Peki şu an meme kanserinin tedavisinde neler yapılıyor? Yeni, tedavideki yenilikler varsa onlardan birazcık bahsedelim. Aynı zamanda yeni ilaçlar, akıllı ilaçlar, immünoterapiler meme kanserinde şu anda kullanılıyor mu?
Tabii. Şimdi e, ben tabii bir medikal onkoloji uzmanı olarak yani işin sistemik tedavi kısmına biraz değinmek isterim bu konuda.
Tabii.
E, çünkü e, üç ana disiplin, birçok disiplin teda- beraber tedavi ediyoruz. E, cerrahi, radyasyon onkolojisi ve medikal onkoloji olarak tedaviye baktığımızda sistemik tedavi olarak sistemik tedavide kullandığımız hormon tedavileri, e, kemoterapi, immünoterapi, hedefe yönelik ilaçları meme kanserinde kullanıyoruz. Çeşitli aşamalarında e, kullan, kullanımı söz konusu oluyor. Hedefe yönelik tedavi aslında ilk e, onkolojide tedaviye girdiği noktalardan bir tanesi meme kanseridir. İlk bulduğumuz hedefe yönelik ilacı biz bir lösemi çeşitinde kullandık. Ama çok uzun süredir, yaklaşık yirmi beş yıldır bir hedefe yönelik ilacı meme kanserinde kullanıyoruz. E, şimdi tabii e, her hedefe yönelik ilaç da e, her meme kanserinde kullanıyor muyuz? Kullanamıyoruz.
Her evrede kullanabiliyor muyuz, kullanamıyor muyuz?
Tabii şimdi Şimdi bu tabii bu ilaçları kullanırken e, seçimde bazı kriterlere bakmak gerekiyor.
Hangi evreler önemli?
Yani e, hangi e, durumda hangi ilacı kullanmak lazım, hangi argümana öne sürmek lazım. Bunun için klinik durumu, evresi, e, bu tümörün moleküler özellikleri ve bazen de e, moleküler testler, gen testleri yaparak e, karar veriyoruz.
Tedavi.
Bazı hedefe yönelik ilaçları e, kullanırken onun bir hedefi var mı diye onun bir gen testini yapma ihtiyacı hissediyoruz.
Duyuyorsunuz. Peki e, her meme kanserinde mutlaka meme ameliyatla tamamı alınıyor diye bir şey var mıdır? Hangi noktada alınması gerekiyor? Hangi noktada artık hangi evrede eğer e, tanı konulduysa tehlikeli olabiliyor?
Şimdi, şimdi meme kanserinin e, eğer metastatik değilse hastalık erken evredeyse veya lokal ileri dediğimiz e, erken evreyi biraz geç, geçen bir pozisyonda ise cerrahi en önemli e, tedavi modalitelerinden bir tanesi.
Hı hı.
E, biz bazen e, cerrahiden önce, bazen cerrahiden sonra sistemik tedavi veriyoruz. Sistemik tedaviyi cerrahiden önce verdiğimiz zaman neoadjuvan tedavi dediğimiz bu tedavi durumunda bazen E, tama yakın tümörün geçtiği, kaybolduğunu e, çoğu zaman görüyoruz.
Hmm.
Ama yine de şu andaki elimizdeki bilgilere göre söylüyorum. Belki yakında değişebilir tabii bu. E, yine de cerrahi en önemli e, tedavi seçeneklerinden bir tanesi. Ve ama bu cerrahi
Tamamen oradaki tümörü temizlemekten bahsediyorsunuz.
e,
Peki sonrasında vücut tekrar, eğer bu genetik hormonal bir şeyse mesela tekrar yapma ihtimali, tekrarlama ihtimalinin de çok olduğunu duyuyoruz.
e, tab
Bununla ilgili mesela önlemler nasıl alınabiliyor? Özellikle de böyle bir ameliyat geçirdikten sonra kişilere ne öneriyorsunuz tekrarlamaması adına? Herhalde ki en büyük kabuslardan bir tanesi de budur diye düşünüyorum.
tabii. Şimdi e, cerrahiyle gözle gördüğünüz hastalığı temizlediğiniz zaman hastalığı tamamen temizlemiş olmuyoruz çoğu zaman. E, mikroskobik hastalık, gözle görülmeyen hastalık vücutta oluyor ve bir şekilde günün birinde tekrar karşımıza çıkabiliyor. Biz bunu e, bu ihtimali azaltmak için bazı e, çabalar e, sergiliyoruz. Bunlardan bir tanesi e, ameliyat sonrası veya ameliyat esnasında da bazen yapabiliyoruz. Radyoterapi kullanıyoruz.
Hı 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 hı.
Ve bunun dışında tabii bu sistemik, biraz önce bahsettiğimiz sistemik tedavileri bu amaçla da kullanıyoruz. Hem e, biyolojik ilaçları, hedefe yönelik ilaçları, hem kemoterapi, hem hormon tedavisini bu nüksetme ihtimalini, tekrar etme ihtimalini azaltmak üzere de kullanıyoruz.
Hı hı. Ee, peki meme kanserinin tedavisinden sonra nelere dikkat etmesi gerekiyor kişi ve erken tanının öneminden birazcık daha bahsedelim. Vaktimiz daraldığı için az sonra pembe topu fırlatacağız.
<laughs> Tamam. Şimdi tabii e, erken tanı e, önemli çünkü e, ne kadar erken e, evrede bir hastalığı tespit ederseniz e, tamamen e, tedavide çok güzel sonuçlar elde ettiğimiz e, tedavi sonuçlarını görme şansımız artıyor.
Hı hı.
E, o nedenle erken tanı için e, şeyler e, kontrolleri aksatmamak ve e, kendimizi e, dinleyerek şikayetlerimizi en kısa zamanda e, bir merkezde görüşerek e, onun üzerinde tetkik edilmesini sağlamak önemli.
Hı hı. Biz de bu projeye her zaman destek veriyoruz söylediğim gibi. Bugün de bu önemli bilgiler eminim ki çok daha büyük bir farkındalık yaratmıştır. İsterseniz hocam birlikte ortaya geçelim. Profesör Doktor Bülent Karagöz hocama verdiği kıymetli bilgiler için teşekkür ediyoruz. Ve geleneksel efendim fırlatışımızı pembe top sağda diyerek fırlatıyoruz ve reklamlara gidiyoruz.